A B D ordusu, satın aldığı demir kubbe savunma sistemlerinin ikisini incelerken bir dizi zorlukla karşılaştı. Ordu bunun üzerine, İsrail demir kubbe savunma sistemlerini satın alma planlarını yeniden gözden geçirdi. A B D Savunma Bakanlığı, sistemin iki bataryasını daha satın almak için yaklaşık bir milyar dolar harcamayı planlıyordu. Ancak, iki bin on dokuzda yapılan ilk testler sırasında, sistemler A B D ordusunun radarlarına ve ortak havacılık komuta ve kontrol sistemine bağlanmasını başarmasına rağmen, savaş komuta sistemine dahil edilmesini engelleyen sorunlar ortaya çıktı. Silahlı Kuvvetler Komutanlığı Başkanı General Mike Murray yaptığı bir konuşma sırasında sistemlerin entegrasyonuna da değindi. Murray açıklamasında, birlikte çalışabilirlik konusunda yaşadığımız ve bazı siber sıkıntıların yanı sıra ve diğer bazı zorluklarla karşılaştık. Bunlara dayanarak sistemleri hava savunma sistemimize entegre edemeyeceğimize inanıyoruz, ifadelerini kullandı. Murray, birlikte çalışabilirlikle ilgili sıkıntılar hakkında pek fazla ayrıntı vermedi, ancak The Times of Israel'in ismini açıklamadığı kaynaklara göre, A B D ordusunun temel sorunu, Demir Kubbe'nin yazılımı, kaynaklar yazılımın, Pentagon'un kullandığı sistemlerle uyumlu hale getirmek için yeniden programlanamadığını ileri sürdü. A B D'nin elinde kaldı. Şimdi A B D ordusu, daha önce satın alınmış ancak Amerikan birliklerinin seyir füze saldırılarını püskürtmesine yardımcı olamayacak iki demir kubbe sistemiyle sıkışmış durumda. Murray, sahip olunan bataryaların aslında yeteneklerini çok artıracağını, ancak hava savunma sistemine entegre edilemediği için şu an sadece iki bağımsız batarya olduklarını belirtti. General Murray'e göre, iki bin yirmi üç yılına kadar programdaki boşluğu doldurmak için hem A B D hem de yabancı ülkelerin savunma endüstrilerini takip edecek.